Herkese selamlar arkadaşlar. Phuket'te son günlerim. Artık e, Malezya'ya doğru yola çıkıyorum ve gitmeden son kez burayı bir gezmek istedim. Turlamak istedim. Turlarken de kameranın deklanşörüne basıp deklanşörünü <laughs> sizi de birlikte gezdirmek istedim. Yani e, bütün gün çünkü boş boş böyle şehri turlayacaktım ve birlikte gezelim istiyorum. Ama bu insanlar hiç mi kameraya çeken insan görmüyor ya? Gerçi ben de olsam ben de bakarım. <laughs> Phuket'ten bahsedeyim. Ee, Phuket, Tayland'ın en turistik merkezlerinden, şehirlerinden bir tanesi. Ee, para birimi buranın, Tayland'ın baht. Bir baht şu anda sıfır nokta elli iki T L yapıyordu. Ee, güncellendiyse onu da e, yazı olarak paylaşırım burada. Şu anda Phuket'in Patong e, bölgesindeyim. Patong sahili tarafındayım. Ve yanımdan geçen üç kişiden ikisi Türk. Belki yolda şimdi video çekerken gidiyorum ya. Yani muhtemelen bir Türk'e falan rastlarız, hiç şaşırmam. Hava şu an estiğine bakmayın, yemin ediyorum gözüm böyle kameraya şey yapamıyorum. Konuşamıyorum, açamıyorum ya, o kadar sıcak. Neyse, şu anda gerçekten buranın en güzel marketini göstereceğim size, yanından geçiyorum. Evet, burası seven Eleven <laughs> market ve buranın manzarası da şöyle, karşıda görüyorsunuz. Girdiğinizde buradan alışverişinizi yapıyorsunuz. Girmişken bir market turu da yapmayalım yani. Şimdi burada acıktığınızda bakın benim en sevdiğim şeyi göstereceğim. Şu. Gerçekten bağımlılık yapıyor bu tostlar bu arada. Sonra buradan böyle yemekler alıp istediğiniz gibi yirmi T L falan karnınızı doyurabiliyorsunuz. Şaka değil. Böyle tavuklu pilavlar var. Omlet ve bir şey. Ne bu yanındaki ya? Yani bir çe- bir sürü çeşit bulabilirsiniz şöyle. Bunlar yaklaşık yirmi üç T L falan maksimum. Öyle söyleyeyim size. Makarna bile var. Makarna da yirmi, yirmi T L falan. Salatalar, meyveler. Yani onigiriler on beş T L. Değişik değişik. En sevdiğim bunlardı. Bunlar içecek. Her türlü içecek var ya, şuna bak. Pirinç suyu, yani sütü pardon. Tatlı patates sütü. Yani çörek otu sütü. Bunlar da böyle yaklaşık sekiz T L. İçeride ödemeyi yapıp şu manzaraya karşı Burada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Çıkıyorum şu an sıcağa doğru. Şu an ne güzel, içerisi soğuktu ya. Buz gibiydi. Neyse. Şimdi o manzaraya yakından bakalım. <laughs> Ya bir insanlar kamerayı çeken birini görünce niye böyle değişik hareketlere giriyor? Of Allah'ım. Burası Patong Beach. Beach. Patong Beach arkadaşlar. Kumu inanılmaz güzel. Ee, bu arada deniz de çok güzel burada. Buraya gelip yüzebilirsiniz. Ama çok daha güzel beachleri var tabii ki. Yani burada yüz, yüzene kadar hemen ileride eğer motorunuz veya aracınız varsa daha daha böyle yani çok çok daha güzel beachleri var. Oralara gitmenizi tavsiye ederim. Örneğin yani Surin Beach var, e, Kata Beach var, e, Cafe Del Mar diye bir tane, yani eğer tatile geldiyseniz, paranız varsa bir tane beach club var. Oraların denizleri inanılmaz güzel. Tabii buraya gelmişken adalara da gitmeden olmaz. Özellikle Similan, James Bond, e, Phi Phi adaları buranın en meşhur adalarından ama daha bir sürü adası var gezilmesi gereken. Gezelim yani. How much? Bot. Bot satıyormuş. Oh yes. Uh-huh.
Two three four four up อืม
Okay, iki kişi bin beş yüz baht. Üç kişi bin sekiz yüz baht, yani yaklaşık bin T L'ye geliyor. Dört kişi iki bin baht. Bence fiyatlar gayet uygun.
ไลฟ์ สดให้เพื่อน มาดู
Only one, uh, one beach.
เออ one bit
Only one beach. Okay. Uh, I want to go uh, Nai Han.
อ๋อในหาน too far ใน หาน far away ใน หาน อ่ า แท็กซี่ better ใน หาน five thousand นู่น
Nai. Yes. Oh, çok uzakmış Nai Han. Okay. Yes. Ha, okay. One thousand.
เออ thank you I love you.
Thank you. Yeah. Thank you. <laughs> Aa, çok güzel. Yes. Mükemmel. Gelin şu şeye bakalım. Banana pancake. Hello. Burada istediğiniz çeşitte pankek alabiliyorsunuz. Yapılışını göstereyim. Şu anda fıstık ezmeli yapıyor. Tanesi kırk T L'ye falan geliyor. seksen baht. Burada fiyat listesi var. Mangolu ve Nutellalı var. elli T L yaklaşık. Kokonatlı var, Nutellalı. Şu an fıstık ezme Nutella yapıyor.
Oh, perfect. Hemen bir tane daha yapıyor. Neyse, iştahımız açıldığına göre yemeklerden devam edelim isterseniz. Hello, yes, no. Uh, how much jet ski?
เฮียไปไปหน่อย
Uh, jet ski'ye binmek isterseniz bir, yani otuz dakikası yedi yüz elli T L falan bir kişi. Fiyatlar böyle. Oh, thank you. Şifacı teyzem meyveyi benim satıyor. <laughs> Hello. How much one mango? Hmm, kırk T L, kırk beş T L. Yani beach'ten çıkıp, tamam mı? Böyle denizden çıkıp soğuk soğuk atıştıracağınız meyve veya mısır hemen bulabilirsiniz. Şu otobüsler hemen beach'in yanından terminale gidiyor. Phuket Town'a gidiyor. Old Town'a bunlar. Ee, kırk baht yani yirmi T L'ye götürüyor. Bak otobüsler böyle. Tamamen bilgi. <laughs> Bak bak şu otobüsün güzelliği. Halk açık halk otobüsü. Dırıt dırıt dırıt. Böyle. Sahil kenarında ihtiyacınız olan her şeyi bulabiliyorsunuz. Mesela böyle sandalyeler. Ondan sonra hamak. Bunlar kişisel değil. Bunlar zaten sahilde olan e, sandalye ve hamaklar bu arada. İnsanlar böyle piknik falan yapıyor. Burada sanırım şu şezlonglar kiralık. iki yüz bahta böyle iki yüz baht vererek bir şezlong ve bir şemsiye alabiliyorsunuz. Şöyle. Yani yüz, yüz, yüz on T L falan iki yüz baht. Bu arada şu üstüme giydiğim uzun kollu da beni sözde amele yanığından koruyacak. Sözde. Hemen burada bak kahveci çıktı. Her şey var ya.
Hello. Uh, one coffee. How much? Ha, yeah. Americano kırk T L, sıcak veya soğuk. Ee, onun dışında cold brew falan yine kırk beş elli T L ye alabilirsiniz. Tıt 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 tıt. Ah kalbim, ben senden çok çektim. Söyle nedir? İlk defa Thai omlet duydum. Gördüm pardon. Bakalım nasıl bir şey. Hmm. Hello. How much one omelet?
Uh, sixty baht.
Hmm. otuz T L, altmış baht. İçine istediğinizi koyduruyorsunuz. Bak şu domuz. Şu domuz. Yengeç. Böyle değişik pirinç. Her şeyli zencefil, sarımsak, soğan, sosis. Ne ararsan var omlet yani. Ayrıca Tayland örgü demek. Böyle saçlarınızı ördürebiliyorsunuz. Adım başı bu örgücülerden var. Onu söyleyebilirim. Yani burada her attığınız adımda bir masaj, iki taze meyve, smoothie, saç örgüsü, tuk tuk. Tuk tukları da şimdi yanından geçeceğiz, gösterebilirim. seven Eleven marketleri en sevdiğim. Bak tuk tuk. Böyle adım başı tuk tuklar. Tayland'da en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu kokonat dondurması. Şöyle içine koyuyorlar. Tanesini de böyle otuz T L'ye falan altmış bahta denk geliyor. Bak boksçu geçiyor. Fight! Fight, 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 fight. Thank you. Thank you.
Phuket, Thai boxing Muay Thai.
Boxing.
Super real fight, the greatest of the year.
Zor. Sonra böyle turlar var.
Big fight, big fight, big fight.
Sizin için turcuya soracağım. Hello. Uh, I want information. Yeah. Okay. Uh, kameraya çekilmek istemiyormuş. Thank you. Okay, sorry. Utandı herhalde ya da kendisi bir ladyboy'du o yüzden.
Hello. Ee, şimdi sizin için tur fiyatları için bilgi alacağım. Turların içinde şurada bir tane şey görüyorum. Onu siz de görüyor musunuz? Evet. <laughs> Ee, how much Tiger Kingdom?
Um, with city tour, no, for one person.
Yes, in city.
In city, with city tour, one person.
In Phuket, yeah. One person, yes. Ee, kaplanlarla eğer fotoğraf çekilmek istiyorsanız sekiz yüz T L falan vermeniz gerekiyor dedi. Ee, peki Phi Phi Island, yes. Phi Phi Island how much? Thank you.
You're welcome.
Oh, sorry. Şimdi Starbucks'a geldik. Ee, burada filtre kahve yok. Her yerde Americano var ve Americano e, yetmiş beş T L falan yani. Bir Americano küçük boy yetmiş beş T L. Çok pahalı. Ee, onun dışında böyle mesela burada kruvasan çeşitleri var. Yeşil çaylı, cappuccino'lu, işte mango sticky rice diye bir tatlıları vardı. Onunla da makaron yapmışlar. Sonra dana etli ve ıspanaklı kiş var. Böyle. Zaten her ülkenin Starbucks'ı çok farklı ama burası da böyle yani. Değişik içecekleri falan, e, matcha latte frappuccino'ları var şöyle. Mesela bu matcha frappuccino krem. Değişik olanları söylüyorum. Yine matcha, matcha burada çok kullanılıyor. Çay latte'ye bakın yani yine matchalı, matchalı, her şey matchalı. <laughs> Mango suyu var, güzel. Bu kadar. Olanları var, sokak lezzetleri. Şu anda tabii ki saat erken olduğu için, halbuki saat beş. Kapalı. Genelde buralar gece daha canlı oluyor. Bir yapmış. Hatta şöyle bir sokak lezzetini göstereyim size. Mesela şöyle. Ay, sorry. <laughs> Bunlar genelde domuz eti, tavuk eti ve dana eti. Buradan pigleti görüyorsunuz. <laughs> Ee, ücretler burada yazıyor. Mesela domuz etinin yüz gramı elli T L, elli beş altmış T L falan yaklaşık. Fiyatlar böyle. Tavuk da yine elli altmış T L civarı, ortalama yüz gram. Bunların kendine özel sosları var. Burada da pişiriyor ızgarada.
Çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Ben et yemedim. Burada da pad thai yapıyorlar. Uh, how much pad thai it is? With chicken. Yes. Bu tavuklu pad thai how much?
one hundred baht.
Ee, elli beş T L. Bence porsiyon bayağı küçük. Daha büyük olan yerleri görmüştük. Temizliyor. Hayret. Bunu temizlese ne olur ki? Böyle bir temizlik işleminden geçiriyor. Burası da Central Alışveriş Merkezi. Böyle. Hemen karşısında da Jungceylon Alışveriş Merkezi var. Burada da büyük marketler falan oluyor içeride. Ee, çok güzel markalar da var. Lüks markaların olduğu bir küçük bir A V M. Yes. <laughs> For example, uh, my tattoo.
I, I might I might say around four thousand baht, four thousand five hundred around that.
Yes, how much? Wow. four thousand five hundred.
Yeah,
dört bin beş yüz baht.
yeah, baht in baht.
Ah, okay.
If you count in euro, now one euro is thirty-seven baht, right? One euro.
thirty. Mm-hmm.
So
So expensive.
tattoo never expensive, you know.
Mm.
This is for life, for the rest of your life.
Yeah, I know.
So your iPhone may be expensive more than my tattoos. So you cannot say tattoo is cheap.
Mm-hmm.
Oh, it's so
Okay, this uh, forty four thousand five hundred.
yeah, but but I'm not gonna do that too small like that, you know.
Uh-huh.
Because it will.
Okay, yeah.
Mhm.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
Evet, tattoo fiyatlarını da öğrendik. Burası bir dövmeciydi. Kendi dövmemin fiyatını sormak istedim. Merak ettim. Ve dört bin beş yüz baht dedi dövmeme. Dövmem şu. Bu dövme için ben ne kadar yaptırmıştım? Sıfır. <laughs> Arkadaşım dövmeciydi, sağ olsun, ona teşekkür ediyorum. Buradan o kendini biliyor. Ee, yanlış yoldayım ya. Bir dakika, doğru yoldayım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Market arıyorum. Burada bir market vardı. Oraya doğru gidiyorum. Ya adım başı bak tur yani. Tur için hiç şey yapmayın. Hiç üzülmeyin. Her yerde turcu var. Meyve sucu var. Coconut ice cream var. Deniz ürünleri var. Ablacığım, abiciğim. <laughs> Hello. Yolda sattığı şey bu arada balık kurutması. Yani kurutulmuş balık ve haşlanmış yumurta satıyorlar. Bu arada burada marketlerde de haşlanmış yumurta satıyorlar. Yani e, evde genelde böyle mutfak falan olmadığı için e, yoldan yiyorlar. Yani kahvaltı falan yolda yapıyorlar sokaklarda. Burada A T M bulmakta zorluk çekmiyorsunuz. Böyle her yerde exchange ve A T M'ler var. Videonun başında burada çok fazla Türk olduğundan bahsetmiştim. Yani adım başı karşıma çıkıyordu demiştim. Bakın burada kim varmış. Tarararım. Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Kolay gelsin. Döneri açıyor Murat abi.
Döner açıyorum evet. Şu anda döner açıyorum. Pek müsait değilim şu anda.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
İyi açılışı yapıyorsun.
Aynen ya.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sen before after yap. Şimdi gel, bir de gece sonunda gel. Üçte gel.
Aynen. Şimdi geliyoruz böyle. Bir de akşam göreceğiz.
Evet. Aynen.
Akşam ne oluyor?
Akşam bitiyor bu döner. O kadar fazla. Gitmesi lazım.
Aynen bitiyor. Murat abi burada yaşıyor.
Ben ne yapayım?
Döner işiyle uğraşıyor gördüğünüz gibi. Kaç yıldır buradaydın ya?
Ya.
on üç senedir burada.
Aynen.
Phuket aşığı. Tam bir Phuket.
Evet, o kadar aşığım ki denize bile gidemiyorum. Altı ay önce gittim denize. Bir saniye şuradan şöyle gittim.
Çok yoğun çalışıyor. Dönerleri meşhur burada. Kendisinin. İnanılmaz lezzetli bu arada. Yani gelirseniz Bangla'dan e, arka çıkışından çıktığınızda sola dönmeniz lazım. Dümdüz ilerlerseniz zaten mutlaka görürsünüz.
Aynen. Beni görmemeniz imkansız bir şey.
Aynen.
Beni tanımayan var mı ya buralarda?
Yok herhalde ya.
Geçen bir yere gittim. Adam dedi sen kimsin dedi.
He.
Dedim sen beni tanımıyor musun?
<laughs> Nasıl tanımazsın?
Yok dedi, tanımıyorum. Allah Allah. Allah Allah, garip bir olay ya.
Tayland'da oh, eğer Tay yemeklerini sevmiyorsanız aç kalırım diye korkmayın. Çünkü burada en az yedi tane Türk restoranı var. Onlardan bir tanesindeyim. Şu an Kapadokya restorandayım. Ee, ilk başta e, ben tavuk sote söyledim. Yan, öncesinde e, meze getirdiler. Sonra pilav ve tavuk sote geldi yanında. Yani tavuk sotenin yanında pilav geldi. Göstereyim. Meze böyle. Pilav yedim. Sote de lezzetli. Biraz tadına baktım. Yani hiç korkmayın, burada aç kalmaz. Bu manzarada maymun beslemek. Oy oy oy. Çok